Evet.
Ee, Şerife, daha doğrusu babası Bünyamin diyormuş ki Mehtap, e, Şerife'nin elli lira karşılığında erkeklerle birlikte olduğunu iddia etmişti. O yüzden de yani hakkında bir Aksaray'da böyle orada Aksaray'ı terk etmesi için de bir iftira şeyi
Evet.
Ben mi ben mi ortadaymışsın?
başlatmış. Hayır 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 Bünyamin böyle söylemiş babası. Ben hayır hayır yok yok başka bir şey soracağım ben.
Benim şeyim konum ayrı. Ha.
Şerife peki para karşılığında erkeklerle birlikte oluyor mu? Babası böyle.
Vallahi o ses kayıtlarında hep var.
Yani ben dinlemedim, daha yeni geldim, bana söyle ses kayıtlarını, ne var?
Olsun, sıkıntı değil.
Vallahi babası bacısıyla çekiyor ses kaydını bu.
He.
Ben de kızı aldım, ben de ceza
Evet biliyorum dedi.
Sen bana şunu, şunu söyler misin? Şerife Aksaray'da para karşılığı erkeklerle birlikte oluyor mu olmuyor mu?
oluyor.
Bunu iddia, iddia ettiği gibi çıkartması lazım.
Var. Var.
Eğer ki çıkmazsa, çıkmazsa, bak ben burada Türkiye'nin uzarında diyorum.
Ses kayıtları da var.
Söyle.
Diyorum. Ben de Türkiye Cumhuriyet Savcılığına bu kadından şikayet.
Kimdi ya? Pembe kim?
Benim kızım.
Kızı, bu bana bir mesaj yazdı.
Ha, kızı.
Ben onu savcılığa dahi sunmadım.
Hı.
Geldiler dedi ki, bir dakika.
Ben mi yazdım? Sen hep yazdın, ben hepten adliyede.
Bir dakika bir ya. Şöyle şöyle bir şeyler yazdı. O zaman hatırlamıyorum Didem Hanım. Bak açık ve net söyleyeyim. Ben öyle şeylerden değilim. Dedim ki ben bunu taşıyamam. Ben bunu savcılığa vereceğim dediğimde bir Bilal'ın kızı dedi ki abla biz tembih edelim. Merve kızı da var.
Hı hı.
Hangi köyde olduğunu bilmiyorum. Abla özür dilerim. Bir dahakinde kesinlikle öyle bir şey olmayacak. Kızı Merve, Pembe.
Benim okumuşluğum yok ki ne yazayım ben.
Üçü de buraya gelsin. Bunlar kendi ailesi kendi yüzleşsin. İster alsın koluna taksın gitsin. İstersen mahkemelerden çıksın gitsin. Benim sorunum burada. Ben dünyamın dinkenin dedim. Bak yine söylüyorum yine söylüyorum. Yedi sefer mahkemeye gittik. Dünyamın dinke diyorsun da.
Ya bir sus. Mü, müyam.
Dünya
Senin
Allah başta size dedi.
Hı.
Bilal kızlarıyla avradını satıyor diye ses kaydında iyi dinlememişsin galiba.
Aa Bilal, bir dakika Bilal.
satıyor. Hoca.
Dinledin mi? Ses kaydını verebilirsin.
Ya bir dakika bağırma ya.
Bende de var aynı. Bende.
Hayır bir, bir dakika hanımlar, bir dakika hanımlar.
Evet.
Yani sen şunu mu, bunu kim iddia ediyor? Baban mı iddia ediyor?
Evet. Ses kaydı var.
Baba bağırma tatlım, bağırma, bak bağırmadan anlaşabiliriz.
Versin, güzel varmış bak.
Senin baban şunu mu söylüyor? Bilal, yani bu senin imam nikahlı yaşadığın ama aslında evli olan adam Bilal'le.
Evet. Ha.
Bilal e, kızını bir de eşini e, böyle onları onları para karşılığında ondan onlardan nemalanıyor mu?
Bana dedi ki ilk başta e, bizim kardeşim.
Ama ben şöyle biliyorum. Bilal bu kez de seni böyle para karşılığında erkeklere gönderiyormuş.
Ya onu diyebilirler. Bak burada iyi de diller, kötüyü de diller. Daha benim tanıklarımın hiçbiri çıkışı gidip de burada bağlanmadı.
Yani kızını işte kızının ve karısının bedeninden para kazanan Bilal bu kez de hayır hayır yok yok başkaları söylüyor, sadece baban söylemiyor.
Babam söylüyor ses kaydında getirsin.
Bize Aksaray'dan gelen iddialara göre yani e, senin e, vücudundan da para karşılığı şey menfaat
Ben demedim
Kim
sağlıyormuş
onu, tamam mı?
sağlıyormuş?
Bilal.
Ispatlasınlar o zaman.
Ben ispatı yok. Ben ne diyorum? Ben şirketteki arkadaşlarım bağlansın diye boşuna demiyorum Didem Hanım, bu bir.
Tamam, tamam. Ali, Ali ve senin kocan Ali telefon hattındaymış. Ali hatta mısın?
Evet hattayım.
Siz neden şeyle boşandınız Şerife'yle?
Anlaşamadım, ben ayrıldım.
Ama öyle değil, anlaşarak boşanmışsınız. Devletten para almak için.
Evet, anlaşarak başladım.
Devletten para almak için boşanmışsınız. Öyle diyor değil mi Mehtap?
Hayır, ben ben isteme, ben seni istemiyorum dedim. Ben istemiyorum, ben de istemiyorum. Bu anlaşmalı boşandık.
Ali abi yalan söyleme lütfen.
Niye yalan söyleyeceğim ben sana? Ya, yalan borcum mu?
A, iki tane bebeğim var bak, yalan söyleme. Allah şahidin olur.
Beni istemeyelim dedi.
İki tane bebeğim var, hep yalan söylüyorsun.
Niye yalan söyleyeyim? Ben seninle yeni karşılaşıyorum. Niye yeni? Dört senedir ben
Doğrusun ya, hepten Allah yok burada yemin ediyorum.
Senin
ya ben boşandım, anla, istemiyorum dedi, ben ayrıldım.
Ya yalan söyleme Ali abi, devletten yardım alsın, e, şey, para alsın diye boşadın ya, yalan söyleme ya.
Tamam, para aldım, boşandı, boşandığımı kabul et. Ben dört beş senedir Antalya'dayım. Şimdi ben onun yanında ne, ne işim var mı şu anda? Beş senedir Antalya'dayım ben.
Ben tamam biliyorum Ali abi.
o zaman söylüyor, o zaman söylüyor.
O zaman söylüyorum ben.
Anlaşarak.
Şimdicik mi diyorum?
Anlaşarak.
Benim kocayı almış zaten yanında.
Peki Bilal'le beraber olduklarını biliyorsun değil mi Ali?
Şimdicik mi diyorum ben?
Ben şu anda
Kaç sefer gelmeye kalktı. Ondan sonra olmadı. Bilal'ı gönderdi.
Ali, Ali, Ali peki şimdi bir babası Şerife ile ilgili iddialarda bulunuyor. Şerife'nin elli lira karşılığında Aksaray'da erkeklerle birlikte olduğu iddiası var. Ee, babasının dediği bu iddialar, senin karınla ilgili bu iddialar doğru mu? Çünkü başka telefonlar da geliyor. Sadece Bünyamin bunu söylemiyor babası. Başkaları da bunu söylüyor.
şimdi ben şimdi ben doğru olup
Ve Bilal'in ve Bilal'in Bilal'in e, şeyin Şerife'nin bedeninden para kazandığı iddiası var.
şimdi ben bilemem. Ben Şerife'den ayrılandan kırlı ben şehri terk ettim. Ben şu anda dört senedir başka bir şehirde yaşarım. Ben ayda yılda bir sefer Aksaray'a gelirim.
Tamam. Babasının babasının Şerife hakkındaki iddiaları elli lira karşılığında sağda solda erkeklerle birlikte oluyor iddiası doğru mu?
Doğru bana söyledi.
Ha, babası sana söyledi.
Evet.
Peki sence bunlar doğru mu?
Doğru olmadığını bilemem. Ben dört senedir başka bir şehirde yaşıyorum diyorum ben.
Ama yani sonuçta Aksaraylı değil misin sen?
Ayda yılda bir sefer gelirim ben memleketime.
Aksaray'da tanıdıkların aklına. E, tamam.
Aksaraylıyım ama ben ayrılandan kırı kalacak yerim olmadığından ben şehri terk ettim.
Peki senin oradaki başka arkadaşların da Şerife ile ilgili bu iddialarda bulunuyor mu?
Yok burada yani on beş yirmi kişilik öyle bulunan yok şu anda.
Kaç kişi? Bünyamin dışında başka kim söyledi? Yani kayınpederin dışında başka kim söyledi Şerife'nin başkalarıyla birlikte olduğunu?
Kimse söylemedi.
Şimdi peki yani sen demiştin ki dün bize Şerife, e, benim eski kocam Ali'yi bağlayın.
Hı. Tamam.
Ali işte benim babamın bu iddiasının doğru olmadığını söyleyecek demiştin. Ali bu iddianın doğru olmadığını söylemiyor.
Nasıl yani?
Diyor ki ben bunu kayınpederimden duydum diyor böyle bir şeyi.
Tamam duydu. Sağda solda.
Ben de diyorum ki, ben de diyorum ki Ali diyorum duyuyorsun değil mi? Ali diyorum senin eşin elli lira karşılığında sağda solda birileriyle birlikte oluyor mu? E bilemem diyor. Sana sahip çıkmıyor.
Ben orada değilim diyor.
Ben orada değilim diyor.
Ya onu bilemez. Bak ben diyorum ki Pirikot Ocağı'na gittiğinde, Pirikot Ocağı'na gittiğinde dinlersin eşkelişim. Ee, babam buna demiş ki sen ondan kurtuldun. Ha benim kızım. Duyuyor musun Ali?
Evet, duyuyorum.
Ha dedi mi demedi mi sana aynısını?
Evet, bu kelimeyi kullandı.
Benim kızlarımın üçer beşer herifi var mı diye dedi mi demedi mi?
Orasını bilemem. Ben beş sene olmuş ayrılalı. Ora beni aşar.
Ve yani deyip demediğini sana soruyorum ben işte.
Ya deyip demediğini bilmem. Ben ilgim kopmuş.
He.
Sen bize dedin ki benim eski kocam bağlansın. Bana sahip çıkacak desin.
Evet.
Eski kocan sana şu anda sahip çıkmıyor.
Ya zaten bu kadar dediği şey derim. Ben sahip çıkıp da benimle şey etme. Ha.
Bunun doğru olmadığını söyleyecek dedin sen bize. Biz de dedik tamam yani elli lira karşılığında ben sağda solda kimseyle birlikte olmuyorum dedin ya Şerifeciğim.
Nasıl yani doğru olmadığını? Evet.
Ali de bunu biliyor. Babamın bana iftira attığını biliyor.
Evet.
Ali bunun duyduğunu söylemiş ama.
Evet.
Söylüyor zaten ama bu doğru mu değil mi bilmiyorum diyor. Yani senin arkanda durmuyor, doğru mu Ali?
Ben babası bunu dedi ama ben görmüyorum. Çünkü ben şehrim ayrı. Ben başka bir şehirde yaşarım. Onlar Aksaray'da yaşar.
Ay tamam Ali ya tamam. Peki Ali teşekkür ederiz Ali. Hadi Ali başka şehirde yaşıyorsun da çocuklarının annesinin böyle bir iş yapmadığını söyleyebilirdin en azından. Onu bile söylemiyorsun. Demek ki bu iddialara sen de inanmışsın yani. Değil mi Ali?
Yaşadım eşimle.
İnan. İnan.
yirmi sene bir şey yoktun.
Senden boşandıktan sonra mı oldu?
yirmi sene yaşadım. Ben bir kötülüğünü görmedim. Ben boşandım. beş sene oldu. beş sene sonra ben bilemem. beş senedir ben başka şehirdeyim.
Peki Bilal mi onu bu hataları itiyor acaba? Bilal mi bunu yapıyor? Çünkü Bilal'in e, karısını ve kızını da işte kötü yola düşürdüğü iddiası var ya. Acaba aynı şeyi Şerife'ye de yapıyor olabilir mi?
Ben
Ailesi o yüzden Şerife'ye Bilal yüzünden kızıyor olabilir mi? Ha Şerife? Ha Bilal do.
ben bilemem. Ben ben bak benim ilgim yok. Ben beş sene olmuş ayrılalı ben şehri terk etmiştim. Ben ayda yılda bir sefer gelirim. Başka ben Aksaray'a ilgim yok.
Bunun hiçbir şey bildiği yok ya.
Bir dakika tamam bir dakika dur. Mehtap kamera bak, kameralara ve lütfen e, Şerife'nin gözüne bakarak söyle. Bilal seni ve kızlarını kötü yola düşürmek istedi mi? Açık söyle ama bak.
Asla.
Hı?
Asla.
Peki sana bunu yapmayan kişi Bilal'i şey pardon Şerife'yi kötü yola düşürmüş olabilir mi?
Ben bilemiyorum. Önceden kocam çok iyiydi. Ailesine çok düşkünüdü. İklimayı asla bağrından ayırmaz. Çevirden.
Şeysin, benlik bir sıkıntı yok. Şu andaki Allah Allah, ben şurada laf konuş.
Kocamla berabersin.
Mustafa'ya söyle, Mustafa'ya yaz ya da Tuğçe'ye yaz.
Benimki şu andaki meselem, bak yine söylüyorum, yine söylüyorum, gene söylüyorum. Ben şu anda meselem dünyanın nikahıyla yedi sefer mahkemede olduğum için sonuçlanamıyor. Benim e, Aksaray'da e, eniştemle bir senedir mobilyacı dükkanında
Şerife bak çok ağır bir iddiada bulundu. Dedi ki senin, e, senin bu iddiayı K C'ye taşıyalım lütfen. Senin e, Bilal'i ikna edebilmek için işte muska yaptırdığın,
Gözüm
ispatısın, hangi hocaya gitmişsin? Benim için hiç sıkıntı değil. Ben muskayı ben hiç
ispat etmeye
kayfet falan.
ha, bir şeyler fal bakıyor musun?
Allah yukarıda.
Ablam bunu var ya ben anlamadım. Benim arkadaşlarım da bağlasın. Hiç sıkıntı değil. Beraber oturuyor. TikTok'ta da çekiyor.
Kezban hazır mı arkadaşlar? Kezban'ı bir hazırlayın lütfen. Hı?
Değil.
Ne diyorsun?
Neyi TikTok'ta çekiyorsunuz?
Kezban?
Ne TikTok'u ya?
Ha, TikTok çekeriz mesela arkadaşlarımızla.
Kezban hazırlayın arkadaşlar.
Temizlik şeyini çekiyor.
Tamam.
Ee, şeyleri verdim zaten şeyinize. Neydi onun ismi?
TikTok çekiyorsun.
Arkadaşlarımla temizlik yaptığımızda bugün bitirdik mesela. Face atarız. Bugün de işimizi bitirdik çok şükür hayırlısıyla diye. Ondan sonra beraberiz.
Şerife ya.
Allah ayırmasın diye.
Seviyorsun TikTok'u, sosyal medya.
Yok fazla değil. Sadece arkadaşlarım diyor ki mesela gel abla beraber şey çekelim işimizi.
Sen adama muska yaptın mı ikna etmek için?
Kesinlikle öyle bir şey değil.
Valla senin kardeşlerin de, hatta kardeşlerinle beraber Aksaray'da bu işi yaptığın iddiasında bulunuyor. Yani siz bütün kardeşler Aksaray'ı karıştırıyormuşsunuz. Araştıracağız, soracağız ama şimdi Bayram, Denizli Bayram Tosun'un
Evet araştırırsın, hiç sıkıntı değil de.